Herkese merhaba. Bir ülkede sömürü, yoksulluk, açlık, gelir adaletsizliği ve işsizlik varsa, herhangi bir etnik, dinsel, cinsel kimlik dışlanıyorsa, aşağılanıyorsa, yok sayılıyorsa, doğa ve canlı yaşamına yönelik saldırı, küresel iklim değişikliği ve ekosistemde yıkımlar varsa, siyasal alanın çoğulculuğunun önünde yasal ve fiili engeller varsa, demokratik işleyiş gerçekleşemiyorsa, siyasal katılımda eşitsizlik yaşanıyorsa adaletten söz edilemez. Herkesin eşit ve özgür olarak kendisi ve doğayla barışık bir biçimde yaşayabildiği toplumsal adalet ancak su, ekmek, söz ve kimlik adaleti diye tanımladığımız dört adaletin sağlanmasıyla gerçekleşebilir. Bundan sekiz yıl önce su, ekmek, söz ve kimlik adaleti için eşit, özgür, adil, demokratik ve ekolojik bir yaşam için emekçilerin sömürülmediği, kadınların ve gençlerin tacize uğramadığı, öldürülmediği bir ülke için, doğanın talan edilmediği, insanların inanç, kimlik ve cinsel yönelimleri nedeniyle ayrıma tabi tutulmadığı bir dünya için yola çıkan Yeşil Sol Partimizin sekizinci kuruluş yıl dönümü kutlu olsun.